H D P ile ilişkiler ne olacak? Çünkü H D P'yi şey muamelesi çekiyorlar. Yokmuş gibi davranıyorlar. Yani sanki hiç H D P orada bir öyle bir parti yok. yüzde on oy alan bir parti yok. O partinin genel başkanı cezaevinde değil. Ne bileyim belediyelerinin tamamına kayyum atanmamış. Yokmuş gibi yani. Sanki Türk siyasetinde H D P diye bir parti yok ya da onlara oy veren kaç milyon ediyor? altı milyon. altı milyon insan yokmuş gibi. Demiştim ki ben şahsım ya bir şekilde H D P ile altılı masa diyalog kurmak zorunda. Eğer seçimi kazanmak istiyorlarsa tabii. İstemiyorlarsa kurmayabilir yani, ne olacak? Ama seçimi kazanmak istiyorsa şu anda e, oy oranlarına baktığımızda ne yazık ki C H P hani yüzde yirmi beşi aşamadı. Hani yüzde otuz otuz beşlere gelemedi. E bakıyorsun AK Parti hala yüzde otuz altılarda falan. Ya bir şekilde H D P olmadan ne Cumhuriyet İttifakı kazanabiliyor ne de Millet İttifakı kazanabiliyor.